Arkadaşlar selamlar. Yeni bir G T A videosuyla karşınızdayım. Artık yavaş yavaş finale doğru gidiyoruz. En son ale-, araba galerisinde satın aldık. Şimdi satın almamız gereken tek bir yer kaldı. Orası da basımhane. Basımhane oyunun finaliyle ilişkili bir yer. Orayı satın alacağız. Bu arabayı almayacağım. Şunu alacağım. Ver abim arabamı bir. Basımhane dediğim gibi finalle ala-, alakalı bir yermiş. Orayı satın almamız lazım. Daha sonra da yavaş yavaş artık finale doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, başka seriler de gelecek. İlerleyen zamanlarda belki San Andreas'ı da çekebilirim. O duruma göre değişir şimdi. Onun için bir şey söyleyemem. Net bir şey söyleyemem. Onun haricinde dediğim gibi başka seriler gelecek. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa takipte kalın. Şimdi basımhanenin yeri ne taraftaydı onun hakkında hiçbir fikrim yok ama hep yerini karıştırıyorum. Bu Paulette teyzenin orada bir yerdeydi galiba ya. Şöyle bir gezelim bakalım. Geze geze buluruz. Bu tarafta değil de. Ş-, aa, buldum, şurasıymış, tamam. Geldim abicim. Sen yetmiş bin istiyordun, artık yetmiş binimiz var. yetmiş bine satın al bakayım burayı. Basım evi satın alındı. Güzel. Şimdi görev açıldı. Göreve girelim bakalım. Öttürme. Hey yaşlı amca, kimsin?
Mister Vercetti? Hey, you bought the old print works?
Eski basın evini satın aldım, evet.
Yeah, my old man used to work on these. I used to spend the evenings with him cleaning the rollers. I was gonna follow him in his trade, but I lived a different life.
Ya, Verset Tommy'nin babası da basım evinde çalışıyormuş.
You planning on selling the old machinery? Breaking it down?
I'm thinking we might print something.
Arada yeni, yeğenin ke-, babasına yardım
A newspaper, a magazine.
Crap, Sonny.
ediyormuş. Silindirleri falan temizliyormuş.
Low-grade crap. I've always fancied printing money.
Ama o hayatı istememiş.
It ain't too hard. You know, I've been doing it on a small scale for years.
Kendi hayatından biraz şeyler veriyor.
Really?
Sure. But we need some good quality plates. Of course. There's a counterfeiting syndicate already operating in Florida.
Florida'da da sahtecilik yapan bir sendika var.
A syndicate?
Yeah, well, just rumors is all I've heard.
I know a man who's good with rumors.
Söylentilerle arası iyi olan kim vardı? Kent Paul muydu? Onun ağzında kısa yoldan ulaşabilirsin. Ödeyeceğin tutar dokuz dolar. Olur. dokuz dolar. <laughs> Şimdi bizim ülkemizde iyi para. Ama bir taksi için, Vercetti için hiçbir para. Taksiyle hızlıca gid-, gidelim. Evet, tahmin ettiğim gibi Kent Paul'un yanına geldi. Burada paramız birikti mi? bin yüz. İyi iyi. Kent Paul, bize bilgiler ver bakayım. Sende bilgi eksik olmuyor.
Yine <laughs> kızlara yürüyüp duruyor bu da.
Look at the arse on that. Oh, all right, girls, you're lost, mate, innit? All right, me old China. How's it hanging?
What do you know about counterfeiting?
Oh, I'm fine, Paul. How about you? Oh, all right, all right, all right. You're obviously a busy man. All I know about dodgy readies is to try and supply the plates. Ah, fuck.
Triatların sattığı. Nerede satıyorlar?
They've got a shipping company down the docks. Uh, ah, the boss man would know when the plates are coming in next.
Hmm, Rıhtımın ora diyor.
Thanks, Paul.
Teşekkürler Paul.
What's the matter with you, you maniac?
<laughs> Düzgün konuş lan.
Give me another drink, lively.
Benim mekanımdasın ha. Rıhtımın oradaki işte gemi, gemiye gideceğiz. Lan bizim araba vardı burada. Kaybolmuş. Rıhtıma gideceğiz de. Lan bak <laughs> bu araba da illa ben burada duracağım diyor. Şansa yine aynı arabadan bulduk bir tane. Bak manyak nasıl geliyor. İçinden geçti adam. O araba da iyiymiş ha. Diğer araba yanımızdan geçen de güzeldi. Ablacım pardon. Bir anda önüme atlarsan yapacak bir şey yok. Şimdi şuradan gidiyoruz. Dur abicim. Önce ben geçeyim. Acaba kaç bölüm daha kaldı finale? Onu tam bilmiyorum ama artık bitiyor. G T A oyunlarında ilk defa bu kadar uzun süre oynadım. Onun haricinde çocukken falan oynuyordum genelde. Çocukken oynarken de işte görev falan yapmazdım. Şehir eşkıyalığı yap bırakırdım oyunu. Fazla oynamazdım yani. Evet, buraya geldik. Buraya mı gireceğiz? Silah lazım. Bak bunlar kesin bize sıkar. Şunu bir al bakayım. Şöyle bir... O adamın ayağını vuramaz mıyım ben? Vuramazmışım. M dördü alalım o zaman ya. Ha vurdum lan adamı. Dur. Şu adam. Adamlar oradan bize sıkıntı çıkarabilir. Şunu hemen indireyim. Allah beni gördüler. Nereye geliyorsun lan? Yukarıdan sıkıyor galiba. Ya işte bunu alınca da hızlı koşamıyorsun, o sıkıntı. Var mı burada biri? Yok. Hala sıkıyor. Nereye sıkıyorsun? Var mı başka? Ben şunu alacağım ya. Bu silahım daha iyi.
This is no joke, shithead.
Sıkıyorlar ama bulamadım. Aha, alarm çaldı. Olmadı işte. Oo, çelik gerek.
Oh, man.
Dur lan. Geri aldığım şeye geri düşürdü ya bizi.
We're the security, asshole! Who are you? Oh, I know the face, know the face.
<laughs> Surata değil, surata değil.
Oh, I talk, I...
Döve döve konuşturuyoruz adamı. Güzel, bize bilgiyi verdi.
Think you can mess with us?
Oğlum kamera niye böyle oldu? Hah, düzeldi.
I'm gonna smash your bro.
Dur, merdivende inemedim bir. Şimdi kaçacağız.
You little wimp.
Oy, mermim bitti. Lan oğlum öldüm ya. Şarjör değiştirmedi bir anda.
He's going down.
Mermiye hiç bakmamıştım ya. Arkadaşlar bu kaçıncı denemem bilmiyorum. Buraya kadar size kesmiş olurum büyük ihtimalle çünkü çok öldüm. Görevde başarısız oldum. Buralara da keseceğim. Direkt limanın olduğu yere geleceksiniz siz. Ben bir taktik deneyeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, belki bu taktiği bileniniz vardır. Helikopterle gideceğiz. Helikopteri yanaştırmaya çalışacağız. Eğer yapabilirsem direkt böyle daha kolay olacak. Diğer türlü çünkü direkt karşıma çıkıyorlar. Kaçma şansın yok gibi. Direkt seni indiriyorlar. Canını indiriyorlar. Başka can da bulamıyorsun. Benim şey niye gidiyor ya? Havaya kalksan oğlum. Onun için bunun bir taktiği var. Daha önceden görmüştüm bu görevi. Yapanları izlemiştim. Şimdi o taktik şöyle. Eğer bu şu, ama önce şunları indirmem lazım. Şimdi şöyle helikopterimizi koyalım şuraya. Ama hasar vermeden koyabilirsek iyi olur. Şimdi biz buraya çıktık. Şöyle elimize alalım sniper'ımızı. Gördüğümüzü indirelim. O gitti. Şurada var. Bu da gitti. Şu abiyi alacağız. Seni vurdum. Tamam. Başka var mı orada? Şu abimiz var. O da gitti. Şurada görmüştüm de ona başka yere gitmem lazım galiba. Buradan yetişmiyor. Şimdi çık şöyle tekrardan. Şu yeşil evlerin üstüne bir park edeyim bakayım.
İnşallah böyle düşürmeden park edebilirsem çok güzel olur. Yavaş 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 yavaş. Güzel. Bunu rahat fark ettik. Şurada gördüğüm abiler vardı. Aynen. Bak. Onu vuramadım ya. Şunu vurayım önce. Güzel, o gitti. Abicim senin kafan niye bu kadar küçük ya? Tamam, o da öldü. Ya bu arada iki yıldız oldu. Bu bizim için çok sıkıntı. Şimdi elimize şu S M G'den alalım. Bakalım bu helikopter sığacak mı acaba oraya? Sparrow. Çarpmadan götürebilirsek eğer. Şimdi hayır hayır hayır, çok gittim. Şimdi bu helikopteri böyle koyduk. Buraları temizledik zaten. Güzel, bu sefer hiç çelik yeleğimiz falan gitmedi. Şimdi konuşturup eğer helikopteri düzgün bir şekilde kullanabilirsem buradan kaçışımız daha rahat olacak.
Oh, I talk, I talk.
Tamam abicim, hadi geç arayı.
You won't live to see tomorrow.
Şimdi koş abicim. Koş abicim. Bin bakayım. Güzel. Evet, bu sefer kolay oldu biraz. Şeyden dumanlar çıkıyor ama. Eğer bu görevde zorlanan arkadaşlarımız varsa bu taktik iş, iş yapıyor. Daha kolaylaştırıyor yani görevi. Diğer türlü ç-, denedim. Kaçtı? üç mü? üç kere falan öldüm. Siz sadece bunun ilkini görürsünüz büyük ihtimalle. Daha sonra burayı görürsünüz. O yüzden yapamayan arkadaşlar için bu da bir taktik. Şimdi bizim gideceğimiz yer burada. Tamam. Gördüğünüz gibi hemen aldık ve geldik. Helikopterle bayağı basitleşiyor iş. Yine abicim helikopterden. Bu arada polisler peşimizde hala. Güzel. Onları da atlatmış olduk böylelikle göreve girerek. Bak. Aha, göreve girdim. Kuryeyi mıhla.
All right, the courier's moving the plate from the docks today. I'm gonna go intercept them, grab the plates, lose any heat, and make my way back here. Now, depending how well this goes, we may have five minutes to print the money before the counterfeit syndicate finds us, or we may have all year.
Evet.
Either way, I want green rolling off the presses five minutes after I get back. Got it?
Don't you worry, Tommy. We'll be ready.
Me and the boys will be around in the neighborhood in case you need any heat taken care of.
Tamam.
All right, everybody cool?
Herkes iyi, hadi. Şimdi sahte para basacağız arkadaşlar. Sahte kalıp kuryesini helikopterle rıhtıma doğru ilerliyor. Her an gelebilir diyor. Ben onun için arabayla gideceğim ya. Bu sahte para basmak için gerekli şeyleri bunlardan alacağız.
I never
Kuryeyi falan. Sahte para basıp paramız olacak. Görevin amacı bu.
Gonna lick my butt.
Hadi bakalım gidelim. Tabi çok yanlış bir araba seçmişim ya. Helikopterin biraz düzgün olsa onunla giderdim de. Helikopter biraz sıkıntılı. Patlayacak gibiydi çünkü artık duman atmaya başlamıştı.
What you doing there?
O yüzden bu arabayla gidiyorum. Neyse, gene rıhtıma geldik.
Muévete, cabrón.
Pekala, peki daha kurye gelmedi galiba. Biz bunları ne öldüreceğiz galiba ya direkt. Şu aracımızı koyalım. M dördümü arar. Sen düşman mısın? Ha, düşmanlar şunlar mı? Oğlum ellerinde silahla ablalar bekliyor. Hatta buna şu daha iyi gider ya. Hiç sniper'la uğraşmayalım. Çatıda falan da bekliyorlar ha. Dur ablacığım.
You dirty young man.
Ulan bir canımız kaldı. Şey, bir kalkanımız kaldı. Hayır, kalıpları havaya uçurduk. Bizim onu kalıplar havaya uçmadan indirmemiz lazım.
All right, the courier's moving the plate from the docks.
O zaman bu sefer ne yapacağız? Ulan bir, bir, bir videoda iki fail olduk, iyi mi? Neyse. <laughs> Siz alışıksınızdır zaten böyle şeylere. Çekilin. Tamam. O kuryeyi öldürmeyecekmişiz. Kurye geldiği an onun kalıbını alacağız. Peki onun kalıbını almak için arabaya binmeden öldürmemiz lazım. Ya da ilerlerken de öldürebiliriz. Arabadan inmesi lazım. Ama arabadan iner mi emin değilim o konuda. O yüzden ben hiç şeye binmeden, arabaya binmeden direkt işini bitirmek istiyorum.
I can't afford to be
Onun için de bu sefer biz sağ taraftan gitmiştik ya, bu sefer sol taraftan gideceğim.
I'm late.
Direkt indiği an vururum. Böylece, böylelikle kalıbı alırız ve kaçmaya başlarız. Yine bir zor, zor bir görev olacak. Manyak ablalar bizi iyi uğraştıracak galiba. Aracımızı şöyle bıraksak nasıl olur? Şimdi sen bize geri şu silahı ver bakayım. Hayır, burada yer yokmuş. Ulan çekil be. Şunlara baksana, her yerdeler. Şurada bir manyak ablamız var mı? Geliyor geliyor. Bak biri sıkıyor ama ne? Nereden sıkıyor? Öldü o da. Çatıda matıda her yerdeler.
Get the plate!
Evet, yapmak istediğimiz buydu. Kalıbı aldık şimdi. Tek yapmamız gereken kaçmak. Arabamızı güzel yere koymuşuz. Aldık ve kaçıyoruz. Ama <laughs> araba seçimimiz biraz kötü olmuş. Onun haricinde bu sefer iyi yaptık. İlk denememde fail olsam da hızlıydı zaten. Hızlı hızlı hemen bitirmiş olduk. Bakalım ba-, e, basımhanenin görevi bitmiş olacak galiba bu, bu şekilde. Çünkü başka ne isteyecek ki? Para basmak için her şeyi aldık. Başka bir şey isteyeceğini zannetmiyorum. O yüzden bitecek. Hemen koyalım bakalım. Şimdi belli olur bitti mi bitmedi mi. Anlar, anlarız. Bu arada polisler de hala kovalamaya devam ediyor. Allah'tan göreve. Evet, basım, basım evi de tamamlanmış oldu böylelikle. Artık diğer bölümler final bölümü olur diye düşünüyorum. Çok bir görevimiz kalmadı çünkü. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim. Eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Diğer bölüm dediğim gibi final olabilir. O yüzden son bölümler artık. Ben izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.